Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelle paça çorbasını nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ee,
Ee, kendimizin kestiği kurbanın kelle paçasını atmadık, ee, değerlendirmek istedik. Kelle paçada çok fazla kolajen olduğu için pişirip e, yemeyi düşündük.
Kellenin derisini yüzerken dikkat etmek lazım.
Kelle paçayı bu şekilde yüzerek, yüzerek temizliyoruz.
Kellenin kaymasın.
Bıçaktan hariç eti de.
Yüzerken dikkat edeceğimiz şeyler bu yanak kısmında olan e, tüylü kısımları, ince kısımları dikkatlice kesmek.
Dur şimdi dudağını yiyeyim.
Bıçağın ucuyla sürte sürte yüzerseniz çok daha rahat yüzersiniz.
Bakınız dişleri yerinde olduğu için bu bir yaşından büyük bir hayvan, şey küçük,
Kelle paçayı e, ütüp de yapabilirsiniz ama ütme işlemini biz çok e, tercih etmedik.
iki yaşından küçük bir hayvan.
Bir yaşında
Bu e, tüylerini yüzerek temizlemeyi daha çok e, seviyoruz.
Dil, yanak, hani kelle.
Bu şekilde bıçağın ucuyla yaparsanız rahat olur. Kelle paçayı yüzdükten sonra e, kafasını iyice açıp ağzını temizlememiz gerekiyor.
Kan sıçrasın, bir şey olmasın da.
Şimdi ilerleyen e, dakikalarda onu da göreceksiniz. Beni hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar videonun altına yazarsanız sevinirim. Aboneliğim ücretsizdir. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde boynuzlarının kenarlarını da alıyoruz. Biz boynuzları kıramadık. Ee, kırabilirseniz eğer o kısmı kırıp alırsanız daha da iyi olur. Kırmadan pişirdik. İyice temizledikten sonra tabii boynuzların etrafını çok özenle temizledik. Eşim e, kelleyi tutuyor, kardeşim de yüzüyor. Ellerine sağlık. Onlara da teşekkür ediyoruz. Şimdi boynuzun kenarlarını temizlediğini göreceksiniz bıçağın ucuyla.
Beyaz adam geldi. Neydi onun adı? Cami.
Bu şekilde anca temizleyebildik. Kellenin e, böyle ağız kısmını bıçakla kesiyoruz. Kestikten sonra elimizle açıyoruz. E, açması zordu. Çok uğraştık. Bıçağın ucuyla kesip iki elimizle e, geriye çektik ama biraz zorlandık tabii açarken. Bıçak da yardımcı oldu bize. Hayvanın ağız kısmını iyice temizlememiz gerekiyor. Bakın çeneyi iyice arkaya doğru açtık. Hatta ikiye böldük ki e, temizlemesi daha kolay olsun diye.
Kafanın arka kısmındaki et tutuyor sadece. İyice yıkadık. Kelleyi de, e, bacakları da çok iyi yıkadık. iki üç defa yıkadık. Yine de e, elimizden bulaşan tüyler çıkmadı arkadaşlar. Tüyleri yok etmek için tamamen tüysüz olsun diye e, şimdi farklı bir yöntem uygulayacağız. Kelleleri yıkadıktan sonra üç dört saat beklettik. Suda beklettik. İki defa suyunu değiştirdik. Suda bekletirken içerisine biraz da sirke koyduk. Kelle kokusundan kurtulmak için. Şimdi kellenin üzerinde kalan tüyler gitsin diye o boynuzun etrafında veya da kellenin baş kısmında elimizden bulaşan tüyler bu şekilde pürmüzle yakıyoruz. Bunları da bacakları da pürmüzle yaktık. Tamamen tüyden arındırdık. Yine iki defa yıkadıktan sonra e, soğuk suya koyduk ve odun ateşinde bu şekilde pişirdik. E, çok fazla pişmesi gerekiyor ki güzel kolajenin çıkması için. Piştikten sonra e, tüm etleri böyle ufak ufak didikledik, ayırdık. Didiklediğimiz etleri kaynayan kelle paça suyunun içerisine tekrardan boşalttık. Biraz daha pişti. Servis yaparken e, ayrı bir kapta sarımsak, sirke e, karıştırdım ve kelle paça çorbasına ek, isteyenler ekledi. Sonra üzerine pul biberle süsledikten sonra kelle paça çorbamız hazır. Tüm dertlere şifa olsun diyorum. Yapan arkadaşlarıma da afiyet olsun diyorum. E, bu teknikle dilediğiniz, e, dilediğiniz kadar kelleyi pişirip dolapta da saklayabilirsiniz. İsterseniz o gün tüketin, isterseniz dolapta saklayabilirsiniz. Yine dağlarda yayılmış koyundan kurban kesmiştik. Biraz önce kelle paça videosunu izlediniz. Aynı kurbanın bu da kuyruk kısmı. Kuyruk yağı kremi yaptım. Ee, önce kuyrukları bu şekilde ufak ufak doğradık. Videonun devamında linkini bırakacağım zaten. O videomu da izlerseniz çok memnun olurum. Bütün püf noktalarını anlattım. Yağı nasıl hazırladık, kaç derecede hazırladık, ne kadar tuttuk, içerisine ne kattık. Hepsi videomda var. Kuyruk yağı kremimi merak edenler linki tıklayarak bu videoda izleyebilirler. Ee, bir de bir tane daha videom var. Onu da yine şimdi linkini bırakacağım. Bu da kardeşimin yaptığı, e, arılardan yaptığı baldan, peteğinden, bu bal, bal peteği. Balını aldıktan sonra kalan kısmı bu. Ondan yaptığımız muhteşem kremler var. O kremleri de izleyin. Linkini bırakıyorum yine. Ee, diğer videolarımda farklı farklı videolarım var arkadaşlar. Kanalımdan bakıp izleyebilirsiniz.
Oluşan tortu.
Bu kremi e, kardeşim yok satıyor. Gerçekten çok talep ediyorlar. E, çok doğal ürünler kullanıyor. Hiçbir şekilde yapay bir şey yok. Yine kendi ürettiği lavantadan ettiği yağlardan, elde ettiği yağlardan katıyor buna. Hepsi videoda açıklamalı olarak var. Buraya kadar izlediyseniz videomu teşekkür ediyorum. Ee, videomu izleyip yorum yapan arkadaşlarıma da dönüş sağlıyorum zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın.